Mutfağımdan herkese selamlar. Songül Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün domatesli bulgur pilavı yapacağım arkadaşlar. Hemen malzemeleri sayayım. Şöyle 2,5 bardak pilavlık iri bulgur, 2 yemek kaşığı tereyağı, 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 1 adet kırmızı biber, 1 adet yeşil biber, 1 adet irice soğan, 4 adet domates. Domateslerim biraz küçük olduğu için 4 tane, 3 tane de olabilir iri olursa. Domates salçası yarım kaşık, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz. Evet, yemeklik küçük küçük doğruyorum. Bütün soğanı, biberi, domatesi hepsini küp küp doğrayacağım. İnşallah. Malzemeleri doğradım, hazırladım. Öncelikle soğan ve biberleri şöyle bir kavuracağım. Evet, soğan, biberim kavruldu. Çok fazla karartmayacağım. Şöyle yeterli bu kadar. Şimdi domatesi alacağım üzerine. Salça ve tuzu alacağım üzerine. Evet, bir 10 dakika böyle domatesin pişmesini bekleyeceğim. Salça da eriyecek içerisinde. Sonrasında devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bir 10 dakika geçti. Salçam içinde eridi. Domatesler pişti. Ben hemen bulgurumu alacağım. Bulguru yıkadım. Şimdi suyunu alacağım. 1, 2, 3. Bir karıştırıp bakacağım şöyle. 3 bardak yeterli. Bu şekilde orta ateşte kaynamaya bırakacağım. Ağzını kapatacağım. Suyunu çekene kadar pişecek. Evet arkadaşlar, pilav tamamen suyunu çekti. Ölçüleri çok iyi geldi. Ocağımı kapatacağım.
Şöyle bir 5 dakika bekleteceğim. Ondan sonra servis alacağım. Evet, bir 5 dakika dinlendirdim. Hemen servise alacağım. Evet arkadaşlar. Harika bir pilav oldu. Doyurucu, besleyici. Çok güzel. Bu ölçülerde yaparsanız tadı da çok güzel. Yapacak olanlara afiyet olsun. Lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.